Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Python'da veri tipi dönüşümlerini göreceğiz. Hemen öncelikle Anaconda navigatörünüzü açın. Buradan gene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Jupyter Notebook'a tıklıyorsunuz. Daha sonra şöyle bir home page'iniz geliyor. Home page'den ister daha önce kaydetmiş olduğunuz herhangi bir IP, IPYNP, aynı YP dosyasını açıp girebilirsiniz ya da dilerseniz new deyip buradan Python 3 notebook verisini açabilirsiniz. Sayfasını açabilirsiniz. Ben daha önce açtığım için şurada dursun. Veri tipleri dönüşümlerini göreceğiz. Öncelikle neler hatırlıyoruz bakalım. Daha önceki derste stringlerden bahsetmiştim. Mesela <clears throat> Python 3 yazıp şu şekilde Shift Enter'layıp veri tiplerini görmüş oluyorduk. Daha sonra ister bu şekilde string ifade ya da tek tırnak içerisinde Python 3 diyorum. Shift Enter'lıyorum. Gene bu şekilde de yazabiliyorduk. Ya da 3 tane tırnak koyarak da merhaba dünya deyip gene bu şekilde de string bir ifade yapmış olabiliyoruz. Bir de şu şekilde yazmak isterseniz, yani şimdi tek tırnak içerisinde bunu da yazın, Python dersi şeklinde yazmak istiyorsunuz. Ancak tek tırnağı koyduğunuz için üst tırnak burada yemiyor. Burada ne kullanıyorsunuz? Kaçma operatörleri. Daha önceden bahsetmiştik. Bunu da ters slash koyarak bunun kapatma tırnağının olmadığını göstermiş oluruz. Bu kapatma tırnağı değil, sen devam et şeklinde belirtmiş oluyoruz. Bu şekilde alt enter dersek yazmış oluyor ama öteki türlü saymayacaktır. Çift tırnakta olur mu öyle şey? Yani bu tek tırnakta yazmak isterseniz ama çift tırnakta böyle bir sıkıntıyla tabii ki de karşılaşmıyoruz. <clears throat> Evet, stringleri hatırladığımıza göre artık veri tipi dönüşümlerine geçebiliriz. <clears throat> Öncelikle A değişkeni olsun. Buna ben bir 43 atıyorum. Bu integer bir ifade oluyor. Ben bu integer ifadeyi float tipine dönüştürmek istiyorum. Bu şekilde float A diyorum. Alt enter diyorum ve gördüğünüz gibi 43 sayısını, integer sayısını float tipine dönüştürmüş oluyor. 43.0 şeklinde yazıyor. Buraya ne yazarsanız değiştirebilir. Mesela eksilerden bir şey yazalım. Float eksi 1 diyorum. Eksi 1.0 diyor. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ya da <clears throat> float 9'u test etmek istiyorum. <clears throat> Bu da bu şekilde float 9.0 olarak karşımıza geliyor. Bir de tam tersi yapalım isterseniz. Integer deyip <clears throat> ya da integer demeyeyim de yukarıda a demiştik. Bunu yer mi? Integer a diyorum. Gördüğünüz gibi a neydi? Float tip oldu. Yani 43.0 oldu, değil mi? Pardon, onu güncellemedik. Hemen güncelleyelim onu. A'ya 43 nokta. Biz orada sadece yazdırdık bu arada. Güncelleme yapmadık. 43.77 yapıyorum. <coughs> Enter'layarak, sadece enter'layarak alt satıra iniyorum. Integer a diyorum. Tak, 43 yaptı. Gördüğünüz gibi float tipindeki bir değişkeni integer'a çevirmiş olduk. <clears throat> Peki ne yapıyor? Bu sadece 43.7'nin tam sayısını alıyor. Sadece tam değişkenin tam değerini alıyor. Yani siz burada atıyorum integer, direkt yazayım şurayı. 5.99999 da yazsanız bu 5'i alacak. Sadece tam sayı, yani yuvarlama yapmıyor. Sadece tam sayı değeri neyse onu almış olacaktır. Bir de sayı string'e çevirme olayı var. Onu da görelim. Bu da arkadaşlar str fonksiyonuyla <coughs> oluyor. Mesela 345 diyorum. Aşağı iniyorum. Ya da direkt basayım şunu. 345 normalde bir sayıdır. Ama artık değil. Çünkü ben str fonksiyonu kullandım. Bu bir ne olmuş oldu? Bir string'e çevrilmiş oldu. A diyorum. Str 345, sen bunu ata. A'yı yazdır bir daha. Yani 345 olarak şeklinde gelmiş oluyor. Bir de bu A'nın uzunluğuna bakalım isterseniz bir de. Len A diyorum. <clears throat> 3 geldi. Neden? Yani çünkü 3 harf var. Yani bunlar 345 hepsi birer olarak harf olarak sayılıyor. Harf olarak sayıldığında 1, 2, 3, 3 tane count değişkeni gibi görebilirsiniz. Daha önce SQL bilenler için söylüyorum. Length de bunun uzunluğuna bakmış oluyor. Şöyle yaparsak peki ne olur? A eşittir str <clears throat> 3.14 diyorum. 3.14 yazıp A'ya bastığımızda sayıyı yazdırdım. Bir de ben bunun uzunluğuna bakayım. 4. Ne olmuş oldu? Yani noktayı da bir harf olarak görmüş oldu. Yani bu şekilde yapılıyor. Bir de sizi sıkmadan string'i sayıya çevirmeye göstereyim. Şöyle bir örnek yapalım mesela. A 45, işte araya da bir tane harf atadım. DS harfini atadım. Ya da Python olsun ya, çok önemli değil. Ben bu harfi atadım. Ben bunu integer'e çevirmek istiyorum. Aa, acaba ne olacak? Ne olacak? Tabii ki de hataya karşılaştık. Çünkü Python bize diyor ki ben integer'e çevireceğim ama integer kümesinde bu karakter yok. Mesela 4 var, 5 var. Gene 4 var, 5 var. Ama P yok. P yok. Ben bu karakteri nasıl çevirebilirim ki? Integer kümesinde bu harf olmadığı için value error, yani değer hatası veriyorum sana diyor. <clears throat> Tamam, madem hata veriyorsun o zaman bir de doğrusunu yapalım. 45, 69, 7 yazdım bu şekilde. Ondan sonra ben bu string'i artık sayıya çevirebilirim. Yani 45.697 sayısı olmuş oldu. Bir de float'tan gidelim mesela. Float'ı çevirelim. 3.14 diyorum. Aşağı iniyorum. <clears throat> Bunu ben integer a diyorum. Pardon, integer, pardon. Şeyden gidiyor. Integer a diyelim. Ne oldu? Bu dönüşüm sağlanamadı. Bir de şunu deneyelim. A değişkenine 3.1456 diyorum mesela. Sonra B'ye de diyorum ki float A diyorum. Daha sonra B'yi yazdır diyorum. Ne oldu? A bir string'ti. String'i float'a çevirdim ve float'ı bastırmış oldum. Bu şekilde dönüşümler yapılabilir. Ama şöyle yapsaydım bir de A 3 nokta B 45, bir de F koyup sonra B'ye float A dedim. Sonra B'yi bastır dedim. Şimdi ne olacak? Hata verecek. Çünkü diyor ki sen bu string'i ben float'a çevirirken tek tek bakıyor. 3.45 işte 4, 5, 4, F. Ha, F ne? Benim float kümemde F harfi yok. Yani ASCII karşılığına olarak bakıyor bilgisayar. Bakıyor ki bu karşılığı bende yok. Ben bunu nasıl çevireceğim? Bu yüzden value error hatası vermiş oluyor arkadaşlar. Genel olarak veri tipi dönüşümleri bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşürüz.